Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir yirmi yedi Ekim haftası çay fallarınızı yapıyorum. Aslan Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakıyorum. Benimle WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişim kurmak isteyebilir, kurmak isteyen kurabilir. Evet, şimdi bakalım Aslan Burcu neler söyleyeceğim. Aslan Burcu burada bakın iki kişinin öpüştüğünü görüyorsunuz burada. Kumrular gibi. Yani burada daha böyle muhabbeti, sohbetinizin artabilir. Daha böyle birbirinizle vakit geçirmek için e, vakit geçirmek isteyebilirsiniz. E, birbirinize zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Sevdiğin kişiye zaman ayırmak isteyebilirsin. E, ondan sonra daha böyle e, yani böyle güzel zamanlar geçirmek isteyebilirsin gibi gözüküyor. Aslında aile içinde de bir açıklık, ferahlık var ama burada bir beline elini koymuş bir böyle düşünüyorsun ya da meydan okuyorsun gibi bir durum var burada birçok kişiye. Ya da bir yoruluyorsun, bir yer elinde bir çanta, bir elinde burada bebek arabası gibi mi böyle bakın bir değişik. Ee, uğraştığın bir önünde de bir e, durum var. Yani burada bir, bir elini beline koyuyorsun, yoruluyorsun gözüküyor burada. Burada da önünde bir işler yığılmış. Bunlarla uğraştığın bir süreçtesin. Ya aslında burada başım elimi hani başıma götürecek halim yok. Başımı kaşıyacak zamanım bile yok. O kadar derecede hani e, kendine belki de zaman ayıramıyorsun gibi bir durum var burada. Özellikle. Aslında burada güzel haberler de veya güzel görüş, güzel konuşmalar alabilirsin bu, bu durumda. E, senin hakkında da güzel yorumlar veya güzel konuşmalar duyabilirsin. Yine bakın burada bir şeye çabalıyorsun. Bakın sürekli uğraştığın bir şey var. Yani halletmen gereken işler olabilir. Yoluna koyman gereken durumlar olabilir. Yani veya bir şey uğraşıyorsun, çabalıyorsun. Hani düzeltmek, yoluna koymak için bir çaba veriyorsun. Yani sürekli uğraşıyorsun. Yani sürekli halletmen gereken işler, sorumluluklarında olabilir gibi gözüküyor burada. Hayatla ilgili bir beklentin var. Yani ya birini bekliyorsun ya da e, burada e, işte e, yine burada hani zamanı mı bekliyorsun? Zamanın gelmesini mi bekliyorsun? Veya birisi gelip de bu işlerimde arka çıksın, yardımcı olsun diye mi birini bekliyorsun? Böyle birini de bakın karşında bekliyorsun. Durmuşsun burada bekliyorsun gibi bir durum var. Evet, buraya baktığımda aslında bir okla işaret ediyor. Biri burada oturuyor, bir kişi burada, bir kişi burada.
E, her iki kişinin oturması burada karşıdaki kişinin yukarıya çıkmasının bir dengesini bulmasını sağlıyor. Hayatla ilgili aslında burada çabaladığınız, mücadele ettiğin durumlar belki de geleceğinle ilgili olabilir. Geleceğini iyi, hani geleceğinden eğer maddi konuda korku ve endişe duyuyorsan, acaba nasıl olacak diye bir endişen varsa bunu düzeltmeye, iyileştirmeye çalıştığım bir süreçte ama burada bakın yardım edenlerin de olacak diyor. Yani yalnız değilsin burada yani diyor bu konuda. E, bu konuda aslında diyor ki uzun zamandır zaten hayatında bir e, dengeyi bulmaya çalışıyordun, uğraşıyordun, çabalıyordun. Bir karmaşa vardı zaten hem duygusal hayatında hem maddi hayatında. Her ikisinin içi arasındaki belki o dengeyi bulmaya çalışıyorsun. Ee, burada aslında diyor bakın yani yukarıya doğru bakıyorsun yani ya dua ediyorsun ya istiyorsun. E, hani ya Rabbim beni de gör işte e, sen beni yaratan kulunu, kulunu da gör işte bu dileğimi de yerine getir gibisinden. Burada diyor ki bakın iki vakit var diyor. İki vakit var burada diyor. İki ay, iki hafta, iki gün işte ne düşünürseniz düşünün. O muradın, o dileğin olacak diyor senin, senin için. Bunu söylüyor. Artık bu muradın, dileğin olduktan sonra kendini daha iyi hissedeceksin veya da hedeflerine ulaşacaksın. Arzu ettiğin bir şey gerçekleşecek gibi bir durum olacak burada. Sevineceksin yani kısacası. Evet. Burada da iki tane böyle yaşlı böyle olabilir veya olgun yaşta olan insanlar var. Onlar da yani geldi gelecek yani yakın bir süreçte az kalmış. Onlar da gelecek yani böyle e, bu durumda böyle de gözüküyor. Evet, böyleydi falınız. Bir mücadele içindesin. Artık bilmiyorum yani hayatınla mı ilgili, bu artık sevdiklerinle mi ilgili, yaptığın işinle mi ilgili bir mücadele içindesin gözüküyor burada. Burada da bakın yine ikiye ayrılmış bir kalp var. Burada da bir durum şey var. Yani bir yanda sevgi, bir yanda e, maddiyat. Yani aslında gerçek hayatta da öyle değil midir yani? Bir yanda sevgi, bir yanda maddiyat. Yani artık hangisini, hangisi senin için ağır basacak? Bunun sınavını mı vereceksin bu hafta? Ee, ondan sonra bununla mı sınanacaksın? Ee, hani bazen parayı çok isteriz ama öyle bir zamanda aşk bizi aşk daha iyi ağır basar gibi. Bazen de aşkı tercih ederiz ama yeri gelip paranın ağır bastığını bir durumla karşı karşıya kalırız gibi bir durum var burada. Senin de aslında ya ikisini dengeleyeceksin ya da ikisinin arasındaki e, o ayrılığı ayrı e, şeyi bulacaksın. O ayrı bambaşka bir farkındalık mı artık bilemedim buradaki durumu. E, gerçekten Bir yanda kalp, bir yanda para. <laughs> Yani bir yanda aşk, bir yanda birisinin parası var, birinin de birini seviyorsun, birinin de parası mı var? Böyle bir durumla mı kalacaksın? Burada bir tamamıyla bu konu hakkında bir sınavma, sınavdan geçeceksin gibi gözüküyor. Ki bak yolculuk. Evet. Ee, burada bir yolculuk gözüküyor arkadaşlar. Bir seyahat mi yapacaksın, bir yolculuk yapacaksın. Ya da işte bu yol, bu durumla ilgili bir yol izlemen gerekebilir. Evet, Aslan Burcu. Teslimiyet. Artık diyor ki karşı koy, koyamamak, kendini ver diyor. Boyun eğmek, teslim olmak, pes etme. Yani artık bir teslimiyete geçeceğin gözüküyor. Bakıyorsun, baktın ki artık yani e, olmuyor. Yani burada çabalıyorum olmuyor, işte deniyorum olmuyor, bilmiyorum artık her neyse. Artık teslimiyete geçiyorsun. Bakın aile çıktı. Ailevi mevzularınız olabilir. Bu süreçte bunlarla uğraşıyor olabilirsin. E, aile bireyleriyle gündemde çokça olması olabilir. Aile içi düze, düzen değişikliği olabilir. Aile olma isteği, yuva kurma isteği olabilir. Burada dedim ya eşinizle daha bir muhabbetiniz, sohbetiniz artabilir. Birbirinize zaman ayıramıyorsanız çocuk daha çocuklarınız varsa çocuklardan dolayı olabilir. Hani bir okullar açıldı, koşuşturmak olabilir, küçük çocuğunuz olabilir. Yani burada artık diyor ki yani e, e, artık e, burada veya aile olmak isteyebilirsiniz veya ailenizde sorunlar varsa bunu düzeltmeye çalışmak, çalışmaya çalıştığınız bir süreç olabilir. Sürekli bir uğraşıyorsun, belki mesai kalıyorsun, çok çalışıyorsun, eşini mi ihmal ediyorsun? Yani artık burada bir şeyin farkına varacaksınız. Artık biz bir aileyiz. E, aile gibi davranalım. Hani bir e, e, evliyiz ve eş gibi davranalım. Evli gibi davranalım gibi bir şeyleri düzelteceksiniz. Bu sizi dönüşüm. Bakın dönüşümü dönüştürecek bu durum sizi. Ha, bir dönüşümden geçiyorsunuz dedim ya, bir sınavdan geçiyorsunuz gibi. Kalple para arasında. Yani burada çok çalışıp para kazanayım ama bir yandan aileni mi ihmal ediyorsun? Acaba onları rahat yaşatayım derken burada e, özellikle bunun arasındaki dengeyi mi bulmaya çalışacaksın gibi bir durum var burada. Zaten burada artık dayanamayacaksın. Duruma teslim olacaksın ve aileni tercih edeceksin. Belki ailende, aileni e, daha rahat yaşatmak için çok çalışıyorsan biraz burada ailenle de vakit geçirmeyi e, belki de bir vakit geçirmeyi daha çok isteyeceksin bu süreçte. Bu da seni gerçekten büyük bir dönüşüme doğru götürecek. Bu dönüşüm belki olduğundan başka bir duruma evre, evleneceksin. Ruhsal olgunlaşma ve bir değişim geçireceksin. Bu durum senin için çok güzel olacak dedi. Yani bunu söyledi. Artık burada tabi tabiat nedir burada? Yani bir kişiye ya da bir duruma karşı duyulan e, önlenemez istekler, bağımlılık. Yani artık burada zincirlerini koparıp belki e, olduğun ortamdan özgür olmak istiyorsun e, ve bu bağımlılıklarından kurtulmak istiyorsun. E, bu da olabilir. Seni tutsak tutan veya burada teslimiyet var ya, bırakamadığın durumlar olabilir. Ya da burada bilerek artık kalmayı tercih edebilirsin. Bu da tabii ki kişiye ait bir durum gibi gözüküyor. Yani ben artık tamamıyla desteğin altında. Evet, belki de geçmişteki durumları artık salıverip bırakmak isteyebilirsin. Onlardan kurtulmak isteyebilirsin. Ve burada tamamıyla aileye, aile bağlarını kuvvetlendirmek, aileye dönmek, aileye e, veya aile kurmak, kendi başına bir birey olmak, işte kendi yuvanı, çileni, çocuğunu daha çok önemsemek, ondan sonra efendim e, ve sorunlarını varsa sorunlarının üzerinde durmak, daha onları çözmek olabilir. E, tamamıyla burada e, bırakamadığın bir kötü alışkanlık da olabilir, bırakamadığın bir geçmişinde olabilir. Tamamıyla ondan özgürleşip artık yuvana, ailene daha çok sarılacağın bir durum gözüküyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Artık burada tamamıyla teslim olacaksın. Bu durum seni güzel bir e, olgunluğa, bir dönüşüme doğru götürecek. Bu dönüşüm senin için daha iyi olacak diyor. Bir şeylerin farkına varacaksın ve olgunlukla bu durumu e, değerlendirip ve olgunlukla bu durumu teslim olacaksın gözüküyor. Evet ki burada da zaten hani parayla e, kalp arasında bir sınav vereceğini söylemiştim. Demek ki buradaki sınavın e, sevgiden daha çok yana e, gibi olacak. Yani burada neyi bırakman gerekiyorsa bunları bırakacaksın diyor. Bu bir kötü alışkanlık da olabilir arkadaşlar. Ne bileyim bir para da olabilir. E, illa para kazanayım veya ne bileyim işte ha, aklınıza ne geliyorsa ilişki de olabilir. Ve bırakamadığınız bir geçmişiniz olabilir gibi. Artık bunlardan kurtulmak zamanı ve yuvaya, aileyi tercih etmek, aileyi önemsemek, kendi çekirdek aileni önemsemek olabilir. Varsa sorunlarınızı çözmek, onların üzerinde durmak olacak gibi gözüküyor. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.